İsviçre'de bayrak sallama sporu, Fahnenschwingen, kökeni Orta Çağ'a kadar uzanan ve hem askeri hem de halk ritüellerinden doğmuş bir gelenektir. İlk olarak Orta Çağ askerleri savaş meydanlarında birliğin konumunu göstermek, komuta işaretleri vermek ve moral sağlamak için bayrak sallıyordu. Bu bayraklar hem düşmana hem de kendi birliğe mesaj taşıyordu. Aynı dönemde çobanlar ve köy halkı bayrak benzeri bez parçalarını sürülerini yönlendirmek ve köy sınırlarını işaretlemek amacıyla kullanıyordu. Bu basit işaretleme zamanla estetik bir gösteri biçimine dönüşerek toplumsal bir ritüel haline geldi. Daha sonra farklı kantonlar ve köy toplulukları bayrak sallamayı köy festivalleri, yodel şenlikleri ve kantonal kutlamaların vazgeçilmez bir parçası haline getirdi. Başlangıçta yalnızca işaret ve yönlendirme amacıyla yapılan hareketler, bugün akrobatik teknikler ve ritimle uyumlu estetik hareketlerle sergileniyor. Günümüzde Fahnenschwingen, gençler ve köy toplulukları tarafından hem teknik bir spor hem de kültürel mirasın ve toplumsal aidiyetin sembolü olarak yaşatılıyor. Özellikle Yodel festivalleri, ulusal bayram kutlamaları ve kantonal şenliklerde sergilenen gösteriler, İsviçre'nin kültürel kimliğini ve köy geleneklerini günümüze taşıyor. İzleyiciler her performansta hem estetik bir şölen hem de canlı bir kültürel miras deneyimliyor.